100 yıl önce atalarımız çok önemli bir eşiği aştılar. Ve bu topraklarda yaşayan bizleri Cumhuriyetle buluşturdular. O eşik 100 yıl önce aşıldı. Şimdi bir başka eşiği aşmak mecburiyetindeyiz. O eşiğin 3 etabı var. 1. Adalet. 2. Ferah. 3. Refah. Nedir bunlar? Kısaca söylemek istiyorum. Ferah ne demek biliyor musunuz? Ferah, özgürlük demek, huzur demek. Sevgili kardeşlerim, bilim insanları bir deney yapmışlar. Pireleri bir kavanoza koymuşlar. Pireler bildiğiniz gibi çok sıçrarlar. Onlar da sıçrayıp sıçrayıp kavanozun tavanına çarpmışlar, inmişler. Çarpmışlar, inmişler. Kavanozun kapağını açtıklarında pireler yine o kadar sıçrıyorlarmış. Balıklar aynı şekilde bir akvaryumun içinde döner dururlar ya. Daha büyük akvaryuma alın, yine o küçük akvaryumun sınırları içinde dönüyorlar. Sevgili gençler, siz ne piresiniz ne balıksınız. Siz bu toprakların kadim kültürünün özgür, ilim irfan sahibi gençlerisiniz ve sizi bugüne kadar sıktılar, bastırdılar. Artık yeter. Artık yeter. Bütün özgürlüklere layıksınız ve bu topraklarda özgürce yaşayacaksınız. Sevgili kardeşlerim, bu topraklarda refah bol aslında, çok bol. Biz dünyada kendi kendine yeten ekonomisi olan 7 ülkeden biriydik. Dünyada kendi kendine yeten ekonomisi olan 7 ülkeden biriydik. Bütün dünyanın tahıl ambarıydık. Buğdayı bütün dünyaya biz satardık. Peki ne oldu? O berekete kıran mı girdi? Ne oldu? Neden biz her şeyi ithal eder hale geldik? Mercimeği, soğanı, pirinci, arpayı, her şeyi ithal eder hale geldik. Bu toprakların üreticisi neden üretmiyor? Neden biliyor musunuz? İthal ettiğimiz zaman pamuğu, pirinci gümrük vergisini sıfırlıyorlar. Yani ithal ettiğimiz yerdeki çiftçiyle bu toprakların çiftçisini haksız rekabete sokuyorlar. Size kaybettiriyorlar, onun çiftçisine kazandırıyorlar. Neden? Neden?
Sevgili kardeşlerim, başka bir tarım mümkün diye yola çıktık. Çünkü hep inandık ki bu bereketli topraklar üzerinde yaşayan herkesi doyuracak kadar güçlü. Hiç kimsenin işsizlik, hiç kimsenin yoksulluk çekmeyeceği kadar güçlü. Peki neden? İşte orada üçüncü meselemize geliyoruz. Adalet. Değerli kardeşlerim, adalet sadece mahkeme salonlarında tecelli edecek bir şey değildir. Adalet eğitimde fırsat eşitliğidir. İstihdam eşitliğidir. Gelirde eşitliktir, gelirde adalettir. Mesela bir örnek vereyim size. Kur korumalı mevduat hesabı diye bir şey çıkardılar. Hepiniz biliyorsunuz, duydunuz. Değerli kardeşlerim, 170 milyar lira o kur korumalı mevduat hesabına para yatıran 125 bin kişinin cebine gitti. Tekrar söyleyeyim. 170 milyar lira o kur korumalı mevduat hesabına para yatıran 125 bin kişinin cebine gitti. Peki kimindi bu para? Kimin parası gitti onların cebine? Senin, benim, sizin, hepimizin parası gitti. Demek ki neymiş? Eğer siz bu toprakların ürettiği refahı o 125 bin kişinin cebine değil de bu milletin, bu halkın cebine koyarsanız ne olur biliyor musunuz? Ne işsizlik kalır, ne yoksulluk kalır, ne bu sefalet kalır. İşte o güne çok az kaldı. İşte ikinci yüzyıla girerken aşmamız gereken eşik demokrasi eşiğidir. Ve o demokrasi eşiğini kim aşacak biliyor musunuz? Gençlerin bir elini görebilir miyim gençlerin? Gençler, gençler. Sevgili kardeşlerim, bu demokrasi eşiğini aşacak olan sizsiniz gençler. Ben hep söylüyorum, genel başkanımıza da söyledim geçen de. Genel başkanımız 68 kuşağı, ben 78 kuşağıyım. Ama bu cumhuriyet eşiğini aşanlar 1923 kuşağıydı. Şimdi demokrasi eşiğini aşacak olanlar 2023 kuşağı. Yani sizlersiniz. Ve çocuklarınıza, torunlarınıza miras bırakacağınız büyük bir onur bu.
Biz bu büyük dönüşümü gençlerle beraber gerçekleştireceğiz. Bu büyük değişimi bu topraklarda gerçekleştireceğiz. Çünkü hiçbiriniz bu yoksulluğu, bu sefaleti hak etmiyorsunuz ve göreceksiniz 15 Mayıs sabahı halkın iktidarına uyanacağız. Bu seçimi kazanıyoruz. Gerçekten hepimiz çok heyecanlıyız ve çok az kaldı. Gerçekten bu seçimi kazanacağız. Dediğim gibi bu sadece bir seçim değil. Biz refahla yoksulluk arasında bir seçim yapacağız. Biz hep beraber demokrasiyle tek adam rejimi arasında bir seçim yapacağız. Biz demokrasiye geçeceğiz. Demokrasiyi seçeceğiz. Bunu biliyorum. Çünkü Gündoğdu Meydanı'nda da söylemiştim. Nereden biliyorsun dediklerinde. Kardeşlerim, gözler yalan söylemiyorsa, sözler yalan söylemiyorsa biz bu seçimi kazanıyoruz. Çünkü bu ülkede bir şey değişecek, her şey değişecek.